Merhaba arkadaşlar. 2022 yılın ilk fındığını toplamaya başladık. Hasadını toplamaya başladık. Arkadaşlar, hükümet 54 lira açıkladı. Karadenizliler 54 liraya bile almayacağını düşünüyor. Arkadaşlar, şu benim fındığım. Şöyle bakalım. Şöyle topluyorum. Bu fındığın İtalyan fındığından, Çin fındığından ne eksiği var? Onlar 130 liraya satıyor. Onları da toplarken işte yevmiyeleri bilmiyorum ama herhalde 700-800 lira. Ben 400 lira 400 lira yevmiye veriyorum ve kurtarmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar, fındık yevmiyecilerimden birisi de burada. 400 lira veriyoruz. Yemek de var. Karpuz, peynir var. Sigortası yok yalnız bunun. Lan yevmiyeciler, yoruldunuz mu? Ama bu kadar çabuk pes etmek yok. Ekmek elden, su gölden ve hemen yoruldunuz. Olacak şey değil. Ya şu hanım da bana laf söyletmiyor bu köpeklere ya. Çok enteresan.
Kurban olurum ben onlara ya. Onlar benim canım, ciğerim onlar. Yerim onları ben.
Ya bir şey diyemiyoruz ya.
Severim onları.
Bunların çok fazla koruyucusu. Ya hayat öyle bir şey işte. <laughs> Hayatta şaka geçmek lazım. Yoksa bu hayat çekilmez. Dolayısıyla hem toplayacağız hem şaka yapacağız. Arkadaşlar, misafirim olana da ikram edebilirim. Biz bunları satmak için değil, sadece burada yemek için topluyoruz. Ben topluyorum. Gelen arkadaşlarla birlikte yiyoruz. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eşim de bunu çekmiş oldu. Ona da teşekkür ediyorum.